İyi günler. Radyo Mega Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunuyoruz. Ekonomi Bakanı Nihat Zeybekçi, darbe kalkışması gecesinde yaşadıklarını anlattı. Kendisinin kalkışma esnasında meclise gittiğini belirten Zeybekçi, meclis bahçesinde yürürken darbe girişimcilerinin bizzat kendilerini hedef alarak ateş ettiklerini anlattı. Zeybekçi, darbe kalkışmacılarını insanın en sadık dostu köpeklerle eşdeğer tuttuğunun altını çizerek, bunun köpeklere haksızlık olduğunu, bunların başka yaratıklar olduğunu söyledi. FETÖ darbe girişiminde ana rollerden birini oynayan Türk Hava Kuvvetleri'ndeki yapılanmanın önünü açmak için normal pilotları sağlık raporlarıyla uçamaz hale getirmişti. Başbakan Yardımcısı Nurettin Canikli, örgütün kendilerinden olmayan pilotları devre dışı bırakmak için sağlık raporlarını belli merkezlerden yönettiklerini hatırlatarak, Türk Hava Kuvvetleri'ne tamamen kendi adamlarını almışlar. Şimdi onlara geri dönüş imkanı veriyoruz. Ama bu sefer sağlık kontrolünü Sağlık Bakanlığımızın doktorlarının olacağı bir heyet yapacak sözleriyle müjdeli haber verdi. C H P Grup Başkan Vekili Levent Gök, Genelkurmay Başkanlığı ve MİT'in Cumhurbaşkanlığına bağlanması önerisine tepki geldi. Gök, Genelkurmay Başkanlığı ve MİT'in Cumhurbaşkanlığına bağlanması önerisine ilişkin Anayasanın yüz beşinci maddesinin Cumhurbaşkanı'nın sorumsuzluğunu düzenlediğini belirterek, böyle bir tartışmanın önerinin gündeme gelmesini ve tartışılmasını doğru bulmadığını söyledi. M H P Genel Başkanı Devlet Bahçeli, mini anayasa paketi çalışmaları için daha önce Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda yer alan Afyonkarahisar Milletvekili Mehmet Parsak'ı görevlendirdi. Parsak, Türkiye'de öteden beri anayasanın yenilenme ihtiyacı gerçeği bulunduğunu belirtirken, Cumhurbaşkanı Başkanlığındaki toplantıda bu konuda yeniden bir fikir birliği oluştuğunu kaydetti. Kayseri'de FETÖ P D Y soruşturması kapsamında Kayseri Sanayi Odası Başkanı ve Boydak Holding Yönetim Kurulu Başkanı Mustafa Boydak, Yönetim Kurulu üyesi Şükrü Boydak ve yöneticilerden Halit Boydak bu sabah polis tarafından gözaltına alındı. Çin Başbakan Yardımcısı Liu Yandong'un Cumhurbaşkanı Xi Jinping'in özel temsilcisi sıfatıyla Rio Olimpiyatlarının açılış törenine katılacağı bildirildi. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Lu Kang, Başbakan Yardımcısı Liu Yandong'un üç altı Ağustos'ta Brezilya'ya, altı on Ağustos'ta da Meksika'ya resmi ziyaretlerde bulunacağını kaydetti.
Almanya Başbakanı Angela Merkel, ülkesindeki saldırıların ardından ilk kez düzenlenen basın toplantısında erken uyarı sistemine ihtiyaç duyulduğunu ifade etti. Çin, Japonya'nın Güney Çin Denizi meselesinde neden küçük azınlık olduğunu düşünmesi gerektiğini, yoksa daha fazla hayal kırıklığına uğrayacağını ve izole olacağını söyledi. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü Lu Kang, geçtiğimiz günlerde düzenlenen ASEAN Dışişleri Bakanları toplantısı esnasında Çin'le ASEAN üyesi ülkeler arasında anlaşmazlıkların diyalog ve müzakere yollarıyla çözülmesine dair fikir birliğine varıldığını kaydetti. Çin ve ilgili ülkelerin Güney Çin Denizi Taraflar Eylem Deklarasyonu'nun kapsamlı olarak hayata geçirilmesine dair de bir ortak bildiri yayınladıklarını hatırlatan Çinli sözcü, bölgesel istikrarın Çin ve ASEAN ülkelerince birlikte korunacağını belirtti. Almanya Dışişleri Bakanı Frank-Walter Steinmeier, Donald Trump'ın Kasım ayında yapılacak başkanlık seçimlerinde zafer elde etmesinin transatlantik ilişkileri etkileyebileceğini söyledi. Çin'in Kuzeydoğu eyaleti Hebei'ye bağlı Tangshan kentinde yirmi sekiz Temmuz bin dokuz yüz yetmiş altıda meydana gelen depremde iki yüz kırk iki bin kişi hayatını kaybetti. Depremden kurtulanlar sabahın erken saatlerinden itibaren Tangshan depremi anı parkına toplanarak deprem duvarının önüne çiçek bıraktı, ölenlerin ruhlarına adaklar sundu.
Radyo Mega Spor.
Osmanlı Spor UEFA Avrupa Ligi üçüncü ön eleme turu ilk maçında sahasında Estonya temsilcisi Nõmme Kalju'yu bir sıfır yendi. İki takım arasındaki rövanş maçı dört Ağustos Perşembe günü Estonya'da oynanacak ve playoff turuna yükselecek ekip belli olacak. Medipol Başakşehir UEFA Avrupa Ligi üçüncü ön eleme turu ilk maçında sahasında Hırvatistan ekibi Rijeka ile sıfır sıfır berabere kaldı. İki takım arasındaki rövanş maçı dört Ağustos Perşembe günü Hırvatistan'da oynanacak ve playoff turuna yükselecek ekip belli olacak.
Radyo Mega Hava Durumu.
Meteoroloji İşleri Genel Müdürlüğü'nden alınan verilere göre ülkemizin kuzeydoğusuyla zamanla kuzey ve iç kesimlerinin parçalı ve yer yer çok bulutlu, Hopa, Erzurum, Kars ve Ağrı çevreleri, Ordu, Giresun, Trabzon ve Rize'nin iç kesimleri, Kars, Ardahan, Iğdır ve Ağrı çevreleriyle Van'ın doğu ilçelerinin yerel olmak üzere sağanak ve gök gürültülü sağanak yağışlı, diğer yerlerin az bulutlu ve açık geçeceği tahmin ediliyor. Hava sıcaklığı ülkemiz genelinde bir ile üç derece artacak, iç ve batı kesimlerde mevsim normallerinin iki ile beş derece üzerinde, diğer yerlerde mevsim normalleri civarında seyredeceği tahmin ediliyor. Radyo Mega Haber Merkezi'nce hazırlanan haberleri sunduk. Bir sonraki bültende tekrar birlikte olmak dileğiyle, hoşça kalın.